Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda sanatkar, yüreği güzel, vefakar, Ordinarius mu ne dedim?
Vefakar. <laughs> Adı güzel. <laughs> Arif abi.
<laughs> Adı güzel Cüneyt Özen var. Kamera arkasında Arif abi var, Rıdvan var, Şükrü var, Azat var. Arkadaşlar videomuz bir öncekinde Arif abiyle oynamıştık. Yani neydi? Var mısın yok musun? Şimdi Cüneyt abiyle oynayacağız. Cüneyt abi öncelikle hoş geldin.
Merhaba. 3 ekmek kazanacağım inşallah.
He, inşallah. Arif abi iki ekmekle ayrılmıştı.
<laughs> Ben de 3 ekmek... Şükrü ekmek hazır mı?
<laughs> Arkadaşlar şimdi eğer 100 bin lira kazanırsan abi 10 lira veriyorum.
Tamam.
1 milyon kazanırsan 100 bin lira, 100 lira veriyorum.
Alacağım yani.
Aynen alıyor.
Tamam.
Arif abi 18 lira borcum var daha.
Şu zaten 2 ekmek aldı bitti.
<laughs> İki ekmek he fazla kazandı.
Hava fazla kazandı. Ha, tamam.
Ya iki ekmek 12 lira, 6 lira 50 kuruş borcum var.
15 lira iki ekmek ya.
İki ekmek 15 lira.
Evet.
15 lira mı olmuş lan?
Yok, 7,5 lira.
Hiç ekmek almıyor sanki. Evet arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz. Cüneyt abi senden bir kutu seçmeni istiyorum ilk başta. Bu senin kutun olacak.
Hadi bakalım.
1 ile 20 arası, evet.
Ha benim ilk önce kendime alacağım.
Aynen.
10 gözüme çarptı ya, alayım direkt.
10 numarayı aldı. Hep halı sahada 10 numara giydiği için Cüneyt abi.
<laughs> Denk gelirse.
<laughs> Evet abi öncelikle 6 tane kutu seçeceğiz. Sonra teklif gelecek. Tekliften sonra yolumuza devam edip etmeyeceğimizi belirleyeceğiz.
3 teklif var yani.
Aynen. Arif abi ilk hangi kutuyu seçmiştin? 5 numarayı seçtiğini biliyorum ama
Birdi, birdi. İlk biri seçti
Yok.
hep biri açtırdı, aynen.
galiba. Biri seçti. Evet. 12 ya.
Cüneyt abi ilk olarak 12 dedi, açıyorum.
Ya 12'den olacak
Evet. Haydi bakalım.
12'yi açıyoruz, 1000 lira, güzel. Abi mavi açtı.
Güzel. Güzel.
Mavi açtı.
Güzel.
İlk de sen 750 bin açmıştın Arif abi.
750 bin.
<laughs> Evet, Cüneyt abinin ikinci kutusunu alıyoruz.
Sonradan açaydın iyiydi. 18.
18 numarayı Cüneyt abi için açıyoruz. 200 bin lira abi.
Oo gitti.
Gitti. Kırmızının biri gitti.
Vallahi gitti.
Bir mavi bir kırmızı açtın. Devam ediyoruz abi.
7 numara.
7 numarayı açıyoruz. Buraları biraz seri geçiyoruz.
Güzelmiş.
150 bin.
Oo, kötü gidiyorum.
<laughs> Arif abiden daha kötü oldun abi. İlk başta iyiydin ama şu anda Arif abiden daha kötüsün.
20.
20 numarayı Cüneyt abi için açıyoruz. 20 bin lira. O da güzel.
He, güzel.
Son iki kutumuz teklif için abi.
15 numara.
15 numarayı Cüneyt abi için açıyoruz. 10 bin lira. Bu da güzel. Kötü değil. Sarı açtın abi.
He.
Ama mavilerin çok fazla.
Evet.
Onları azaltman lazım. Son kutu teklifi.
9.
9 numarayı da Cüneyt abi için açıyoruz.
Hadi mavi.
500 lira mavi iyidir arkadaşlar.
Mavi.
Cüneyt abiye şimdi teklif geliyor. 25.772 lira.
Güzel. Yani senin paran.
2,5 lira al git.
Senin paranla <laughs> 2,5 lira.
<laughs> Devam mı?
Devam. <laughs> Devam.
Evet arkadaşlar 4 kutu daha seçecek Cüneyt abi. Ondan sonra teklif gelecek.
14.
14 numarayı Cüneyt abi için açıyoruz. 5 lira güzel mavi çıktı.
Güzel. Çok iyi. Çok iyi.
Evet alkış abi, sen de alkışlıyoruz Cüneyt abi.
<laughs> 17 numarayı Cüneyt abi için açıyoruz.
17.
5000 lira iyi güzel.
Ya fena değil.
Sarılar bitti abi. Yok, sarı 50 bin liran kaldı.
Ha, bir tane var. Bir tane var.
Mavide 2, 4, 6, 7 tanen var. Kırmızıda da 4 tanen. Devam ediyoruz.
6 numara.
6 numara mı?
Evet.
Açıyorum 6 numarayı. 25 lira. Güzel.
Çok iyi. Çok iyi. Güzel güzel.
Güzel gidiyor, güzel. Teklif geliyor, son kutu.
Teklif mi? Ha, son kutu
Son kutu.
Aziz Allah.
19 ya.
19 numarayı Cüneyt abi için açıyoruz. 1 lira, 1 lira, güzel.
Çok iyi. Çok iyi.
Teklif geliyor arkadaşlar. Şimdi teklif geliyor.
Teklif geliyor.
66, 60 bin lira.
Yani senin paranla 6 lira.
6 lira. Al git.
6 lira. Devam.
Al git. <laughs>
Devam. <laughs> Devam. Arif abiyi geçmem lazım.
Evet. Arkadaşlar 4 kutu daha seçecek Cüneyt abi.
Puh, hakikaten zormuş lan. 4 numara.
4 numarayı Cüneyt abi için açıyoruz. 50 lira. Vay, güzel güzel.
İyi, çok iyi.
Güzel, iyi gidiyor, iyi gidiyor.
Ben ne almıştım? Onu kendime almıştım ben.
Son gülen olmasın.
Evet.
11.
11 numarayı açıyoruz. 750 bin lira. <laughs> Ben gülerim arkadaşlar. Ben vereceğim 75 lira sonuçta. <laughs> 750 bin.
İyi paraydı ya.
Abi şöyle bir şey var. Sen 10 numarayı seçtin. 11 numarada 750 bin çıktı. 9 numarada düşük bir şey çıkmıştı. Ortası sarı olabilir.
Onda
50 bin lira sende olabilir.
yapma ya.
Hemen kalkar.
Ama bilmiyorum ha, nasıl düzdüklerini bilmiyorum.
Ben ne desem aman der.
5'i açsana abi ya.
Son iki kutu 5 numarayı açıyoruz Cüneyt abi için. 50 bin lira buradan çıktı abi.
Hadi be.
Aa.
Yani kötü değil, iyi de değil ama moral bozmak yok.
Sarıdan kurtulduk.
<laughs> Çünkü benim için iyi.
Yola iki replik de iki şey de olsa yola devam.
Yani. İki kutu da olsa oyunlardayız.
<laughs> Sağlardayız.
<laughs>
Sağ olun.
Abi.
Biri aç abi ya.
Biri Cüneyt abi 500 bin.
Aa.
<laughs> Arif abi biri açtırdığında 750 bin çıkmıştı.
73 bin teklif var.
7 lira 30 kuruş.
Bir
Al git.
Bir replik.
ekmek.
Daha yok.
Yok Arif abi yok olur mu? Benim Arif abi geçmem lazım. 3 ekmek almam lazım benim.
<laughs> Al git.
<laughs> Devam.
Sen bir.
Yok. O 3 ekmeği alacağım
Bence bir.
<laughs> Arkadaşlar devam dedi.
siz.
Devam dedik. 2 numara, 3 numara, 8 numara, 13 numara, 16 numara kaldı.
16.
13.
Rıdvan.
Ne?
2, 3, 8, 13, 16.
2 yaz keyfine bak Cüneyt abi.
13.
13.
Tamam, 2'yi aç.
Kaç?
13.
O da 2 diyor.
Pişman olma.
2'yi açıyoruz arkadaşlar.
Abo.
100 lira. Ulan Rıdvan bu işlerin 1
Çok iyi.
Oo.
milyonu götürür abi bence.
<laughs> Bence de.
<laughs>
O zaman biraz sonra onunla da yap.
Evet arkadaşlar son kutu.
Aha.
Son kutu.
Yani teklife son kutu.
Teklif, ha teklif gelecek.
3, 8, 13, 16.
16. 16.
<laughs>
16.
Sen tehlikelisin.
<laughs>
<laughs> Sen de kırmızı çıkıyor.
Bülent Ersoy. Bursalı Bülent Ersoy Hanım'a güveniyoruz.
<laughs> Bursa. Bana da 16 gibi geliyor. Sen ne diyor?
Bülent Ersoy'un
Ben bir şey demiyorum.
Yani sen olsan
memleketine güveniyoruz.
Ha ben olsam ben yani hani 8'i 7 uğurlu rakamım 8'i silerdim.
Güveniyorsan 8 seni sana güveniyorsun.
Diğerleri de abi şimdi 1 milyon çıkarsa ayıp
8 olsun abi.
Ben sana destek vereceğim.
olur.
Bana mı?
8 olsun.
8'i açıyoruz arkadaşlar. 1 milyon. <laughs>
Ekmek gitti.
Bir ekmek de mi alamam?
Şimdi benim Arif abi
<laughs>
Ya çeyrek.
geçme olasılığım yok değil mi?
Sıfıra düştü. <laughs>
Abi be teklife bak 17,5.
17 çok teklif var.
En yüksek bitti oyun.
Abi. Ama sevmediğim 8 numaraydı. <laughs> Başka bir tane oyunda hocam.
16, 16.
<laughs>
16'ya bak, 16'ya bak.
Cüneyt abinin hayatını kararttık arkadaşlar. <laughs>
Devam devam.
Devam diyoruz.
Abi bir şey. En yüksek para kaç?
17 bin lira ama 100 bin lira var.
100 bin lira teklif.
Yani
10 lira var.
Bana en son kaç gelmişti?
10 lira.
17 lira, 17 bin lira geldi.
Evet. Tamam devam abi.
Evet abi, rakam alalım.
16.
Abi videoda böyle bir şey oldu. Çok üzgünüm arkadaşlar. <laughs> 16 numarayı açıyoruz, 10 lira.
Seni niye dinlemedim ben?
Bak.
Seni niye dinlemedim?
<laughs>
Ulan 3, 13, 3, 13, 3. Zaten
3 numarayı açıyoruz arkadaşlar. 100 bin lira 100. <laughs> Cüneyt abiye 91 lira, yani 90 kuruş teklifimiz var. Hatta 90 kuruştan da 009.
en yüksek para kaçtı?
En yüksek para şu anda bak 200 lira var.
Devam devam.
200 lira alabilirsin, o da 2 lira mı diyor? Yok. 2 kuruş ediyor abi.
Yarım ekmek verelim.
Yarım ekmek verelim he.
Devam abi ya.
<laughs>
Tamam tamam.
Yarım ekmeğe razı ol hadi. Hiç yoktan iyidir.
Cüneyt abinin kutusunda 2 lira. <laughs>
Seçtiğim rakama bak.
Cüneyt abi hakikaten sen çok şanslısın.
Bu kadar yeter artık.
2 lira çıktı abi. Cüneyt abi 2 lira kazandı. Oyunumuzu 2 lirayla, yani Arif abinin yarım ekmeğini veririm sana.
2 kuruş. Yarım da etmiyor.
<laughs> Yarım değil.
Çeyrek.
Çeyreğinin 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 çeyreği çeyreği.
Alacaksan al be adam. <laughs>
<laughs> Alamadık. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Arkadaşlar Cüneyt abiyle oynadık ama Cüneyt abi ben yaktım bir yerde.
Evet.
O nedenle hızlı bir şekilde bir tane daha oynayacağım ama hiç konuşma olmayacak, sürekli geçeceğiz.
Tamam.
Tamam mı abi?
Tamam.
Arkadaşlar 8 numarayı açtırdığım için bu toleransı tanıyorum. Tekrar oyna diyorum. Kutunu seç abi.
6.
6 numarayı seçtik.
15.
15'i seçtik. 15'te 750 bin lira. Gitti. <laughs> Devam et abi. <laughs> Hızlı bir şekilde.
9.
Belki bunun son sahnesini veririm arkadaşlar size sıkmamak için. 5 lira geldi.
7.
7'de 5000 lira iyi gidiyor.
2.
2 25 lira güzel gidiyor.
Yok yok sen maşallah.
20.
Biz kıyıda devam edelim.
20 500 bin lira da gitti. İki kırmızı açtırdın, 2 mavi bir sarı açtırdın abi.
14.
14 numarayı açıyoruz. 150 bir kırmızı da. Abi sende hiç şans yok.
Tamam. 17.
Dur bir dakika.
Hakikaten.
14.000 teklif.
Aşkta kazan.
Devam.
Al çekil.
Devam.
<laughs> Daha fazla para.
17.
17'yi açıyoruz.
Güzel.
Cüneyt abi için 200 lira güzel mavi çıktı.
10.
10 numarayı açıyoruz. Geçen sefer senin kutundu 50 lira.
Benim kutumdu. Demek ki onlarda evet.
Onlarda bir şey yok, seçmeyin.
12.
12. 12 numarada 10 lira.
Oo, çok iyi.
O da güzel. Maviler gidiyor. Çok iyi.
Peki
Abi Katanlar var mı?
19.
19 numarayı açıyoruz. 10.000 lira. Güzel, kötü değil.
Güzel. 8.
8 numarayı açıyoruz.
Ah o 8.
Ha şey.
Devam devam devam.
Devam mı? 8 numarayı açtırdı.
8. Ah o 8.
1 milyon. Abi 8 geçti.
Geçen sefer.
<laughs> Aynı 1 milyon vardı aynı. 8 numarada 1 milyon var, açtırmayın. <laughs> Onu da merak ettim arkadaşlar.
Allah.
Bu oyundan sonra bir daha açacağım.
4.
4 numara 100 bin lira. Kırmızılar da gitti 2 tane.
13.
13 numarayı açıyoruz. 200 bin lira. Kırmızı kalmadı. 50 bin lira kazanma şansı var.
11.
11'i açıyoruz. 50 bin lira da gitti. <laughs>
Cüneyt abi sen borçlu çıktı lan.
Ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum.
Bence yarım ekmeğini al çekil.
Abi daha kötü kazandım ya.
1000 lira kazandı.
Tamam devam, belki kutumda başka bir şey vardır.
Devam. Evet.
16.
Yarım ekmeğini al ayran.
16. 20 bin lira gitti.
O da gitti.
<laughs> Sadece maviler kaldı.
1.
1 numarayı açıyoruz. Artık mecburen mavi çıkacak. 1000 lira da gitti. Abi en büyükleri açıyorlar şu anda.
Allah Allah.
<laughs> 105 lira. Devam. Ben devam edeyim.
Devam. 18.
18 numara. 2 lira. En üstten açtık.
Ah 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 ah.
Güzel. <laughs>
5.
5 numara. 100 lira da gitti. Şu anda arkadaşlar 1 lira 500 lira. Kutunu mu telefon mu 225 lira.
Benim 100 lira.
Yani 25 sent. Şu anda sana vereceğim para.
Tamam kabul edeyim ya.
Kabul ediyor musun?
Etmiyorum, devam.
Devam. 6 numarada ne çıkacak bakacağız. 1 lira. <laughs> Cüneyt abi senin de gram şans yok abi.
Bir sakız
Hakikaten ya.
Hakikaten gram şans yok.
bile kazanamadın abi.
Arkadaşlar bir şeyi merak ettim. 8 numaradan sürekli şey çıkıyordu değil mi abi? 6 numarayı seçtim, 8'i açtım. 750 abi 8 çok yüksek çıkıyor.
Çünkü 8 yüksek rakam oldu.
Yani oyunla alakalı mı bilmiyoruz ama arkadaşlar 8'den sürekli yüksek çıkıyor.
Sağlık olsun.
Cüneyt abiyi 1 lira mıydı en son kazandığım para?
Güzeldi.
2.
2 liraydı.
2 lira mıydı?
Şimdi de çok düşük kazandı. Yani Cüneyt abi de şans yok, böyle bir oyuna katılmasın abi.
Bence de.
Gerçekte de katılma.
Ekonomi vurdu, bunda da vurdu.
Evet.
<laughs>
Ekonomi de vurdu, oyun da vurdu abi. Sağlık olsun.
Cüneyt abiye de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
İzlediğiniz için sizlere de teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.